Merhaba. Hem Türkiye'de hem dünyada ekonomide çok zor ve karışık günlerden geçiyoruz. Üstüne üstlük daha karışık günlerde kapıda maalesef. Bu karmaşık günlerde yolunuza ışık tutmak için yine buradayım. Hadi başlayalım. Evet, Türkiye ekonomisi ayrı bir karışık, dünya apayrı <laughs> karışık diye giriş yaptık. Çünkü biliyorsunuz geçen haftaki yayınımda savaşı yorumlamıştım. Şimdi savaşın etkileri gitgide artmaya başladı. Gün geçmiyor ki yeni bir etkisini görmeyelim. Daha vatandaş bunun ne olduğunu anlayana kadar bir gün ayçiçek yağı, ertesi gün ekmek on lira, on beş lira olacak mı korkusuyla evine ekmek götürüp götüremeyeceği kaygısıyla yaşadığı günlerden geçiyoruz maalesef. Birkaç hafta önce Hazine Bakanı Nebati'nin bir basın toplantısı olmuştu. Enflasyonu tek hanelere indirileceğini ve yüksek büyüme rakamları yakalanacağını söylemişti. Biz de ikisinden birini yakalaması mümkün değil demiştik. Çünkü ekonominin, makroekonominin dinamikleri gereği birini yaparsanız diğerini yapamazsınız demiştik. Şimdi bunu değiştiriyorum. İkisini de yapamayacağı artık çok aşikar hale geldi. Bu hafta gelen verilere baktığımız zaman cari fazla vereceğiz deniyordu ilk yapılan devalüasyonlarla ve şu son dönemde. Cari açıkta rekor açık verdik. Kaldı ki savaşın etkileri daha tam hissedilmiyor. Savaşın etkileri hissedilmeye başladıkça maalesef cari dengede, yani ihracat ithalat arasındaki farklarımızda çok daha fazla sıkıntılar yaşamaya başlayacağımız görünmeye başladı. İhracatımız yoğunlukla Avrupa yapıyoruz biliyorsunuz ama yeni olasılıklara biz de tabii ki her zaman beklentilerimizi açık tutuyoruz. Ama cari açığın arttığı bir dönem ki bunun tam tersi olması beklenirken üstüne üretim rakamları da yavaşlamaya başladığımızı gösteriyor ekonomide işlerin gitgide karıştığının sinyali. Enflasyon beklentileri de bu arada e, hazır ekonomi yavaşlıyorken düşüyor mu? Hayır, onlar da yükseliyor. Tam tersine enflasyon vites atmaya devam ediyor. Peki bunları nasıl zapt edeceğiz? Bu hafta Merkez Bankası toplantısı var. Çok soru alıyorum. Merkez Bankası faizleri yükseltecek söylentileri başladı. Bunu yapabilir mi? Bu konuda çok soru alıyoruz. Faiz arttırımı artık çok elzem hale geldi. Kaçınılmaz bir son haline geldi. Neden? Çünkü bu ana kadar tamam belli bir kitleyi memnun ettiniz veya ekonomiyi belli bir dinamikte üretime dayalı ekonomik modele geçtiğimizi söylediniz ama maalesef şu anda o doğrultuda gitmiyor. Ortada bir bahane de var. Evet, savaş çıktı, şartlar değişti. Bakın Rusya faizlerini bir gecede dokuz buçuktan yirmiye çıkardı. Biz de sert faiz arttırımları yaparsak bunu halka anlatmakta zorlanmazsınız. Gerçekten önemli olan sert veya yavaş önemli değil. Şu anda zaten faizlerin olması gereken seviye maalesef çok yukarılarda kaldı. Biliyorsunuz ben ortodoks ekonomik modelleri destekleyen biri değilim. Her zaman üretime dayalı modellerin desteklenmesi gerektiğini ve faizin çok da önemli olmadığını, önemli olan doğru politikalarla, doğru makro ekonomi politikalarıyla ve doğru mali politikalarla yurt dışından direkt finansman çekmek. Yani kısa vadeli portföy yatırımlarının peşinde koşmak yerine direkt finansmana açılan yollara gitmek.
Bu da illa yüksek faizde olmak zorunda değildi. Ama öyle bir düşük faizde kaldınız ki enflasyonun, resmi enflasyonun, TÜİK'in enflasyonu yüzde elli beşlerde gezdiği bir ortamda ki ENAG enflasyonu veya üretici enflasyona bakarsak yüzde yüzlerin üzerindeyiz. Gerçek enflasyon, halkın hissettiği enflasyon bunun çok daha da fazlası olabilir. Böyle bir ortamda siz yüzde on dört faiz gibi komik bir rakamda zaten sistemde işlemeyen bir faizde kaldığınız zaman ancak burada elinizdeki en önemli enstrümanı kullanmamış oluyorsunuz. Burada yapılacak iş bu hafta Merkez Bankası toplantısında en azından az veya çok faiz politikasında bir değişikliğe gidildiği imajı, bazı politikalarda ve gerektiği zaman da müdahalenin artacağı imajı en azından bir miktar Türk lirasına olan güveni tekrar tazeleyebilir. O açıdan bu hafta çok kritik, Merkez Bankası artık daha fazla bu inadında ısrarcı olmamak zorunda. Çünkü dünya şartlar değişti. Bugün rasyonel açıklaması da var. Benim hala tahminim bu haftaki faiz kararının öneminden çok burada özellikle ay sonuna doğru başlayacak olan şu dönüşlerin, K K M dönüşleriyle için farklı bir ürün, çok daha yüksek faizli bir kere mahsus bir ürünle, daha önce de ilk bu olay başladığından beri, devalüasyon başladığından beri bir süper bono çıkarmak zorunda kaldıklarını ve böyle zaman kazanamayacaklarını söylüyorum. Bunların hiçbir tanesi kesin çözüm değildir. Tam tersine ekonomiye yükler bindirir ama şu anda zaten o yükler biniyor. Hazine borçlanma faizlerine bakıyorsunuz çok yukarıda kaldı ki yabancı gelmiyor. Tam tersine çıkmaya devam ediyor bu fiyatlardan. Hem borsadan hem e, tahvillerde bir talep göstermiyor. Dolayısıyla bizim yabancı sermaye girişine ihtiyacımız varsa ki böyle bir savaş ortamında illaki olacak. Bakın dünyanın şu anda makroekonomik dengesi çok değişiyor. Bu haftaki bir gelişmeyi gösterirsem e, ne demek istediğim daha net anlaşılabilir. Bu grafik nikelin grafiği. Nikel özellikle elektrikli arabalarda son dönemde popüler olmuş bir sanayi ham maddesi ve nikelin bir hafta gibi bir sürede yüzde yüz elliye yakın bir yükselişi oldu. Bakın yirmi dört bin dolarlardan altmış bir bin dolara yükseldi fiyatı ve işlemler durduruldu. Dramatik işlemler oluyor. Dünyanın çivisi çıktığı, aylardır anlattığım, kanalımı kurduğum andan beri anlattığım, dünyanın ister istemez fazla parayla oluşturulan varlık balonlarının birer birer patlayacağı ve emtia rallilerinin sert şekilde olacağı tam da bunun göstergesiydi. Uzun zamandır yavaş yavaş bunun inşası yapıldı ve şimdi burada oradan buradan patlaklar başladı. Bugün nikelde olan yarın gümüşte de olabilir. Bunu haftanın üçüncü videosunda detaylı anlatacağım. Ama metallerde veya tüm ham maddelerde sert hareketler görmeye devam edeceğiz. Bu nikeldeki hareket neyin göstergesi? Bakın sanayide herhangi bir ürün üretecekseniz ham maddeye ihtiyacınız var. Bunu da ithal edecekseniz sıkıntılarınız olacak. Evet, Rusya ile bazı anlaşmalarla biz bazı ham maddeleri onlardan muhtemelen arka kapıdan alma yöntemleri edeceğiz. Belki uzun vadede Türkiye'nin bazı faydalarına da olacak negatif gelişmeler ama mesele bundan çok dünyanın her tarafında şu anda maliyetlerde inanılmaz bir artış var. Ekonomiler yüksek enflasyona, bakın hala hiper enflasyon demiyorum ama süper enflasyona, yüksek enflasyona hazırlık yapıyor. Bütün bu ürünlerdeki bu fiyatlamalar enflasyona katkıda bulunacak. O açıdan artık eski politikalarda ısrarcı olamazsınız. Yine üretime dayalı politikalarınıza devam edin ama günü kurtarmak zorundasınız. O açıdan faiz arttırımlarına mecbur kalacaksınız. Bu esnada tabii izleyicilerin çok merak ettiği soru dolar T L ne olacak? Ona grafiklerle bir bakalım. Dolar T L'nin bu hafta hareketleri on beşe kadar gitti ve oradan soluklandı haftanın son gününde. on beşte herhangi bir direnç var mıydı? Teknik olarak yoktu ama yükselişi ilk grafikten baktığınız zaman ne kadar düzgün geliştiğini, bakın e, finans piyasalarında bir ürün bu kadar net düzgün gelişiyorsa bunun doğal yollarla gelişmediğini düşünüyorum ben kişisel olarak. Yani alışta da satışta da Merkez Bankası'nın veya işte Merkez Bankası'nın aracılığıyla bazı kamu bankalarının çift taraflı işlem yaptığını ve aslında bütün bu yükselişin çığırından çıkan bir döviz kuru değil, yani halkın yoğun talebiyle falan değil. Bence orada artık böyle bir ekstra bir talep yok. Halk korkuyor zaten, alan aldı yukarı fiyatlardan. Şimdi de sadece hedge amaçlı alanlar var. Belli bir kontrol dahilinde geliştiği. Çünkü dünyada bu kadar büyük dolara talep devam ederken veya işler çığırından çıkarken sizin de illa on dördü set olarak çekip üzerine izin vermeyeceğiz demeniz çok mantıklı değildi. Zaten önceki hafta söylemiştim, on dört altmışlardan bir satış geldi. Sonra baskı devam edince muhtemelen bu hafta on beşe kadar yukarı hareketi desteklediler e, bir fiil. Bunu da neden yapıyorlar? Bir nebze hiç etkilenmedi havası yaratmamak ve orada düdüklü tencereyi çok sıkıştırmamak, yani orada büyük bir baskı altında tutmamak, en azından birazcık devale izin veriliyor havası yaratmak bence ana amaç. İkinci sebep de gerçekten dövize ihtiyacınız var. Bunu bir miktar eninde sonunda yurt dışından bulmak zorundasınız. Çok ucuz, çok değerli bir T L ile buna ulaşamazsınız. Enflasyon kaldı ki devam ediyor, gazını almış. Enflasyonu hep söylüyorum, uzun vadeli hesaplamalarda enflasyonla kur fiyatında bir paralellik olur. Ama an be an bunun hesabını yapmayın. Ben bunu dönem dönem size veriyorum. Dönem dönem bu denge kurun lehine, dönem dönemde enflasyonun lehine gelişir. Şu aşamada hala enflasyonun biraz daha lehine giden bir kur var ve Merkez Bankası'nın bir süre daha kontrolü tam kaybetmeyeceğini düşünüyorum ama şu hareketler daha çok yeni bir ürün çıkarmak ya da yüksek faiz öncesi bir satış fırsatı yaratmak, belki de yurt dışından bir kayıt dışı giriş daha yapmak için bir manevra gibi görünüyor bana. Bu grafikte ilk grafiğimizdeki on beş buçuk on beş bölgesi bandın üst kısmı. O bölgeler şimdilik satış amaçlı kullanılacağını düşünüyorum ben. Baskının yukarıdan tekrar bastırılabileceğini düşünüyorum. Neye göre? on dört kırk dört takip seviyemiz on dört kırk dört üzerinde kaldığı sürece trend yukarı ama on beş on beş otuz bölgesi yakından takip edilmeli diyorum. Haftanın ikinci grafiğinde yine bir kanal çizdim. Biraz farklı bu kanal. Bu kanalı daha önce üzerinde çalıştığımız grafik üzerine çizdik. O yani Fibonacci çalışmasıydı.
Düşüşün yükseliş tepki çalışması. Burada neye dikkat ediyoruz? Hala on dört kırk dört takip seviyemiz ama on dört doksan bölgesi, on beş bölgesi orada kritik hal aldı. Oraların üzerinde kapanış işleri biraz bozabilir ama on beş otuz hala Fibonacci'nin üst bandı. Elliott analizine göre genelde hareketlerin bitim bölgesi genelde yüzde elli yüzde altmış bir sekiz Fibo bölgesidir. Yani bu bölge on dört kırk on beş otuz bölgesi. Bu bölge şimdilik korunabilir gibi görünüyor. Burayı zaten kaybettikleri anda işler çok başka bir şeye evrilir. Neye evrilebilir? Haftanın üçüncü grafiği dönem dönem hep yayınladığım ve yaz aylarında doların neden on yedi on sekizlere gidebileceğini anlattığım grafikte geçmiş videolarımda kanalda mevcut. Bu Fibo kanalı yükseliş trendinin hep devam ettiğini gösteriyor ama hangi kanal içerisinde devam ediyor? on üç doksan beş üzerinde kaldığı sürece yirmi e, hedefli bir hareket içerisinde. Ben bunu kısa vadede beklemiyorum ama e, yıl sonuna doğru hareketlerin bu doğrultuda gelişme olasılıkları var. Çünkü bütün global denge tamamen ayarı kaçtı. İşler sadece bize de sınırlı değil. Biz de çok iyi işler yapmıyoruz. Yayının başında anlattığım gibi. Yani şu ana kadarki ekonomi politikamızda başarmamız gereken şeylerin hiçbirini başaramadığımız gibi başaramayacağımız şeyleri zaten başaramıyoruz. O açıdan işler maalesef iyiye gitmiyor. Temkinli iyimserliğimi ben global konumumuzdan kaynaklı. Bakın, yaptığımız politikalardan çok jeopolitik konumumuz ve işlerin bizim lehimize gelişeceğini hep anlatmaya çalışıyordum. Ve bu politikayı, en azından bu dış politikayı sürdürebilirsek bir süre daha o anlamda lehimize gelişmeye devam edecek. Yani biz hatalar yapsak da cezalandırılmamız şu anda daha az, göreli olarak daha az olmaya devam edecek. Çünkü zaten Türkiye'den çıkabilecek portföy sıcak para çok sınırlı olduğu için kısa vadeli e, ceza yememiz zor ama uzun vadede ihtiyacımız olan dövizleri kayıt dışıyla almaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Onun da sistemde kalıcı çözümler üretmesi kolay değil. En azından e, istatistiklerde bunları görmeyeceğiz ama işler e, biraz daha karışık devam edecek. Ama rakamlara lütfen dikkat edelim. Evet, Euro T L'ye bir bakalım. on beş seksen orada da takip seviyemiz. on beş seksen üzerinde kaldığı sürece pozitif devam ediyor o da. Ancak orada da aynı teknik baskı yukarıdan gelebilecek. Dolar endeksi Euro dolar paritesine bakarak bakabilirsiniz. on beş seksen üzerinde kaldığı sürece pozitif ama yukarı bölgelerden on altının üstünde kalıcılık sağlanacak mı yakından takip edeceğiz. Pound T L benzer. Orada da on sekiz doksan takip seviyemiz. on sekiz doksan üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yukarı, ancak hala yukarıdan gelebilecek ani ay sonuna doğru baskıların veya bir faiz politikasındaki değişiklik manevrasının buraya vurma olasılıklarını gündemde tutmakta fayda var. Gram altın, gram altın dokuz yüz yirmi takip seviyemiz. Biliyorsunuz gram altını bir değişim aracı olarak özellikle şu ortamda üstüne basa basa beğendiğimizi söylemiştik. Hala beğenmeye devam ediyorum. Özellikle ons altını böyle bir karışık ortamda çok majör, uzun vadeli bir hareketin içerisinde olduğunu düşünüyorum. T L bazında biraz baskı olasılıkları olmakla beraber göreli olarak zaten ben buradan e, dolar T L'de çok sert düşüşler beklemem. Faiz artışlarında dahi düşüşün sınırlı kalacağını ve bir noktada tekrar merkezin alım yönlü devreye girmesini beklerim. O açıdan her şekilde gram altın e, en azından teknik olarak dokuz yüz yirmi üzerinde kaldığı sürece pozitif Orada bir bayrak filama tarzı bir şeyler yapıyor gibi görünüyor teknik olarak. Orta vadeli hedefi hala bin yüz doksan bölgesi. dokuz yüz seksenlerden bir satış geldi. bin yüz doksana doğru bir hareketin orta vadede devamını beklerim. Geri çekilmeler alış fırsatı olmaya devam edecek. T L bacağındaki hareketleri tabii yakından takip edeceğiz. Ama uzun vade için herhangi bir değişiklik yok. Özellikle haftanın üçüncü videosunda bu detaya tekrar değineceğim. Gram gümüş, biliyorsunuz gram gümüşte teknik gayet güzel çalışıyor. Çok nefis bir formasyon var. Orada da alıp satmak çok kolay değil. Ama ons gümüş bazında takip ediyoruz orayı da. Gram gümüş on iki yirmi üç kapattı haftayı. on bir doksan yedi takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yukarı. Formasyon hedefi uzunca bir zamandır verdiğim on sekiz hala geçerliliğini koruyor. E, muhtemeldir ki e, ons gümüşte çok dramatik sert hareketler gelecek. Çok uzun vadeye yayılmadan, ama teknik olarak tabii on bir doksan yedi aşağısı günlük kapanışlarda bir miktar özellikle ekran fiyatındaki hareketlerde e, stoplar alınabilir. Ama uzun vadede söylediğim gibi fiziki hele e, pozisyon alındıysa e, herhangi bir şu anda endişeye mahal verecek bir e, oluşum görünmüyor. Borsaya bakmak gerekirse borsa hala bu sıkışık seyrini yukarı eğilim devam ediyor ama çok az hisseyle hala endeksi tutan dört beş hisseyle hareket maalesef devam ediyor. Çünkü maalesef diyorum çünkü genele eğilen bir yükseliş olsa ben de borsayı bayıla bayıla özellikle yüksek enflasyon ortamında bayıla bayıla üstüne basa basa önereceğim ve ben de pozisyonlanacağım. Ama maalesef orada birkaç hisse senedindeki pozisyonlanma dışında çok majör bir şey göremiyorum hala. Yabancıların çıkışları devam ediyor. Özellikle dolar bazında grafiğe baktığımız zaman yüz kırk bir alt şahsında kaldığı sürece yüz otuz yedide kapattı haftayı. Baskının devam etmesini bekliyoruz. Dolar bazında grafik düşüş trendini net şekilde görebiliyorsunuz. T L bazında grafiğe bakarsak da iki bin yine takip seviyemiz iki bin üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yukarı olmakla beraber çok böyle yatay bir dolu çizgi çalışması yapmak zorunda kaldım. Dirençleri, destekleri bulmak için çok fazla uğraşmaya değmez. Uzun vadeli toplama yapılabilir ama kısa vadede işlerin hala netleşmediğini görüyoruz. iki bin seksenlerin üzerindeki kapanışlar işleri biraz pozitife hızlanmaya sebebiyet verebilir. Ama şu anda iki bin üzerinde pozitifim ama kırılma anında fazla beklememek lazım. Çünkü aşağıda sert düşüşler, özellikle haftanın ikinci videosunu takip edin. Orada yurt dışı kaynaklı sert bozulmalara tanıklık edebiliriz maalesef. BİST otuz son olarak. BİST otuzda takip seviyem iki bin iki yüz kırk beş. Orada da benzer grafik var. Az sayıda hisseyle tutunuyor. Geneli dolar bazında grafiğin zafiyeti buraya da vurdu. iki bin iki yüz kırk beş üzerinde kısa vadede pozitifim ama teknik olarak pozitif olmam e, makro resmi gözden kaçırmamı gerektirmiyor. Gelişmeleri takip edeceğiz. Bu hafta F E D de var. Haftanın ikinci ve üçüncü videolarını takip etmenizi öneririm. Orada global resme daha çok değineceğim. Çünkü global resim karışmaya devam edecek. Savaşın etkileri daha kalıcı olacak. Çünkü herkes tamam biterse savaş işte etkiler biter diyor. Artık iş çığırından çıktı. Makro düzeyde anlattığım başından beri, kanalımı kurduğum andan beri anlattığım makro resimde bir bozulma var. O bozulmanın sonucu savaş çıkar. Genelde savaşlar Dünya tarihini okursanız genelde zaten önce makro bozulmalar yaşanır, daha sonra savaşlar çıkar. O açıdan bunun kalıcı bozulmaların maalesef devam etmesi olasılığı daha yüksek. O açıdan resme buna göre hazırlık yapmak ve iki bin yirmi ikiyi kayıplardan korunma yılı olduğunu yılın başından beri dile getiriyorum. Özellikle kazanana dönüşün eğitimlerim devam ediyor ve son, daha doğrusu bu hafta sonuncusunu veriyorum ve kaydolabilirsiniz Devrim Akyıl Akademi'den. Şu ana kadar eğitim alanlarım bana çok fazla güzel mesajlarını aldım. Dönüşlerde bu makro resmi iyi yakaladıklarını ve en azından bu ekonominin zor dönemlerini kayıpsız atlattıklarını bana bildiren teşekkür mesajları alıyorum. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Eğitime katılabilirsiniz Devrim Akyıl Akademi'den. Evet, işler böyle biraz karışık, dikkatli olmamız gereken günlerden geçeceğiz. Hepinize bol kazançlı, çok dikkatli, harika bir hafta diliyorum.